Evet, Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç'le beraberiz. Sevgili başkanım, Sivas deplasmanı ne hissediyorsunuz, ne düşünüyorsunuz 1461 finalde?
Sivas deplasmanı değil, şu anda Sivas finali şehri. 1461 Trabzon'umuzun takımı ve Iğdır'la inşallah bir finali yapacağız. İstiyoruz ki artık bu sene birinci lige çıkalım. 1461 Celil Başkanımız sayesinde son yıllarda çok büyük gelişim gösteren, öne çıkan bir kulübümüz ve adım adım geldiler. Birkaç yıldır takip ediyorsunuz. Hep playoff'larda 5 oldu değil mi?
5 oldu.
İnşallah 5. yıl son yıl olsun. Bu yıl inşallah birinci lige çıkalım. 1461'in birinci lige çıkmasını Trabzonspor açısından da çok önemsiyorum. Ve çok da faydalı olacağını düşünüyorum. Onun için takımımızı desteklemek üzere buradayız. Celil Başkanımızın emeğine sağlık. Büyük bir fedakarlık yapıyor. Hem altyapıyla birlikte hem tesisleşmeyle birlikte çok büyük adımlar attı. Takdire şayan ona teşekkür ediyoruz ama şu anda 1. Ligin son final maçı içinde Sivas'ta inşallah şampiyon olup 1. Lige çıkalım istiyoruz.
Başkanım, birinci lige çıkma ihtimali çok yüksek. 1461 Trabzon çıkarsa da bir saha ihtiyacı sanki doğacak gibi.
Ya biz o konuda elimizden gelen bütün gayreti ortaya koyarız. Ondan endişeniz olmasın. Ancak şu anda Trabzonspor'da 1. Lig standardında sahalarımız da var. Ama ilave tribün genişleme kapasite konusunda olursa o konuda da gerekli adımları atarız. Hem Spor Bakanlığımız hem Büyükşehir Belediye'miz hep beraber o konudaki eksiklikleri gideririz.
Yavuz Selim,
İnşallah keşke birinci lige çıkalım.
Son olarak Yavuz Selim'i sormak istiyorum. Orayı tekrar hayata geçireceksiniz.
Yavuz Selim'in bu konseptle bir ilgisi bulunmamaktadır. Yavuz Selim'deki sözümüz orada nizami bir futbol sahası oluşturmak. Futbol sahamız var orada ancak nizami şartları haiz değil ve sözümüz ve arzumuz inşallah 8-12 yaş arası çocuklarımızı orada hem antrenmanlarını hem maçlarını yaptırmak ve onların kıymetli ailelerini de oradaki yeşil alandan, parktan istifade etmesini sağlamak ama sembolik olarak da bazı maçları orada oynatmak. Bu amacımızı inşallah sözümdür gerçekleştireceğiz.
Çok teşekkür.